Sanki bir kalabalığın içindesiniz ama aslında sadece siz varsınız. Belki hiç tanımadığınız, hatta kimsenin tanımadığı birileri konuşuyor, üstelik sadece sizinle.
Beni bulamazsın gülüm. Ben aslında yok.
Sürekli bir karmaşa ve kargaşa içindesiniz ve bunu da sadece siz yaşıyorsunuz. Derin bir karanlık. Büyük bir bilinmezliktir şizofreni.
I am not completely like other people. People dislike me because I am not completely like them.
Yaşayan kişi, yakın çevresi, hatta bilim dünyası için bile bu muamma hala böyledir.
Şizofreni diye tanımlanan aslında zorluğu yaşayan bireylerin içerisinde çok farklı klinik zorluklar görüyoruz biz. Hepsini bir sınıfa koyamayız.
Günlük konuşma dilinde kolaylıkla kullanılan şizofren misin sorusu, hatta daha da ileri giderek şizofren galiba yargıları aslında bu durumu basitleştirse de kesinlikle öyle değil. Var sanılan, yani var sandıklarınızın hayatınızı yönettiği bir evre.
They said she suffers from schizophrenia.
Dünya ünlü, Nobel ödüllü matematik dehası John Nash'in hayatının önce karanlık bir evreye, sonra kırmızı kravatlıların onun peşine düştüğüne inanmasıyla bambaşka bir hal alması gibi.
You gotta stop her, John. You leave her out of this.
Who are you talking to?
It's not her fault.
John.
She'll compromise us again.
Ortaya nasıl çıktı o zaman bu? Denilecek kadar akıl sınırlarının dışında bir durum olduğunun farkındayız. Bunu durdurmanın bir yolunu aramak kadar beyhude bir çaba var mıdır? Bu bile bir bilinmez. Karşınızdaki insanı, bir şeyleri, birilerini gördüğünüzü değil, bir de gördüklerinizin gerçek olduğuna inandırmaya çalışmak nasıl hissettirirdi? Bir hormonun aynı anda hem az hem de fazla salgılanmasından çok daha fazla nedene ihtiyaç duyan şizofreninin ortaya çıkışı, altındaki nedenleri, belirtisi ve toplumdaki varlığıyla çözülemeyen gerçek bir paradoks. Şizofreni öyle bazılarımızın sandığı gibi son birkaç yılda ya da en fazla 30-40 yıl önce ortaya çıkan bir durum değil. Aksine şaşırtıcı şekilde milattan öncelere kadar gidiyor. Hatta taş devrinden kaldığı düşünülen kafataslarında görülen delikler bilinen tüm kültürlerde bu durumla ilgili çalışma olduğunu gösteriyor. Milattan önce 1550'de kalp ve zihnin aynı anlamda kullanıldığı yıllarda Eber Papirüsü'nde ruhsal hastalıklar şizofreninin nedenini araştıran bilimsel çalışmalardaki temelleri gösteriyor. Tarihi kaynaklarda şizofreni ile ilişkilendirilen durumlarda kendini tanrı sananlar da yeni bir kaosa sebep olmamak için idrarını yapmak istemeyen de vardı. Bilimsel çalışma yapılamamasından kaynaklı olsa gerek, nedense tüm psikoz hastalıklarla ilgili halk arasında kötü ruhların ya da şeytanın ya da büyülerin insanları ele geçirince ortaya çıktığına inanılıyordu. Şizofreni kelimesi Yunanca'da bölünmüş anlamındaki şizo ve zihin anlamındaki fren kökleriyle bir bütün oldu.
Semptomlar da göz önünde bulundurulunca, yani halüsinasyonlar, varsanılar, düşüncelerin parçalanmış olması aslında durumu çok iyi tanımlıyor. Literatürde şizofreni terimiyle yer alması ise 100 yıl önce oldu.
Yes, I don't think my head's ever been free of anybody talking.
Şizofreninin en kapsamlı ve en eski tanımlarından biri ise 1830'lu yıllarda yayımlanmış olan Nikolay Gogol'un kaleminden olan Bir Delinin Günlüğü adlı kısa hikayedir. Algılama, duygu, düşünce ve sosyallikte bozuklukla giden, daha çok genç yaşlarda meydana gelen bir durumdur ve herkeste seyri tahmin edilemeyecek kadar farklıdır. Louis Wain yani kedili ressam kendi gözünden çizdiği kedilerle ayrıca günümüzde şizofreni tanısı almış kişilerin gözünden dünyaya bakabilmek için insanlığa yardım etmiş oldu. Kedilerin dayanılmaz derecede sevimli olduğunu, onların insanı neşelendiren muzipliğini belki de keşfeden ve resmeden ilk kişi giderek renklenen, arka planla bir bütün haline gelen büyük gözlü kedileriyle eşinin kanserle savaştığı son dönemlerini renklendirirken, onu güldürürken aslında eşini kaybettikten sonra gireceği bunalımın şizofreniye evrileceğinden ve bu kedi çizimlerinin onu ayakta tutacak güç olduğundan, adını dünyaya duyuracağından haberi yoktu. Tedavi sürecinin bir kısmında hastaneye yatan Louis'nin kedileri, şizofreninin ilerlediği süreçlerde öfkesini yansıtırken, kedi çizimleri ise kaybetmiş olsa dahi hala eşine duyduğu bağlılığı gösteriyor.
Şu an Şizofreni Derneği'ndeyiz. Burada arkadaşlar genelde şizofren. Nasıl anlatsam, şizofreni çok değişik bir şeydir. Cansız varlıkları canlı gibi görür. Ondan sonra canlı varlıkları cansız gibi görür.
Kimi görüyorsun? Ben cansız mıyım?
<laughs> Şizofreni böyle bir şeydir. Şizofreni olmak bir anlık bir şeydir. Her an şizofreni olabilirsiniz. Bunu bilin. Şizofreni bazen çok eğlenceli bir şeydir. Bazen şizofreni olursunuz, fark edemezsiniz. Şizofreni böyle bir şeydir. Şu an sallanıyorum ama bakmayın, sallanmıyorum. Sağ. Sağ.
Bilim insanlarının umuduysa ileride belki insanı şizofreniye yatkın hale getiren sebepler öngörülebilecek ve durdurulabilecek olması. Toplumda şizofreniyle ilgili bilinenler veya doğru bildiği sanılan yanlışlar yetmez gibi,
Bu aslında çok önemli bir toplumsal mesele.
bir de şizofreni hastasını etiketlemek, onu damgalamak aslında herhangi bir hastalığın insana verebileceği zarardan çok daha fazla zarar veriyor.
Dolayısıyla burada yapılması gereken bu kişilerin izole edilmesi değil, tam tersine sosyal hayatın içerisine mümkün olduğu kadar çekilmesi.
Hem hastayı hem hasta yakınını olumsuz etkilemekle kalmayıp sosyal hayattan dışlanmasına neden olmak aslında onun gerçekten daha fazla kopmasına sebep oluyor.
Toplumdan kaçıyorum ben. Yani topluma fazla güven, yani fazla içli dışı olmuyorum. Çünkü yani eğer toplumla beraber bir hatam olursa o zaman suçlu ben olacağım.
Niye?
Şizofrensin sonuçta, yani sen akıl sağlığın eksik.
Yani seni suçlu gösterecekler.
Sanatıyla bu zorlu süreci bir nebze de olsa iyileştiren sadece Louis değildi. 17'li yaşlardayken yaşadığı zorluğun ne olduğunu anlamadığı, bilmediği dönemlerde yaşadıklarıyla çizim yaparak başa çıkan Kate, tanı aldıktan sonra bu sürecini psikoterapi ve ilaçla desteklerken aynı zamanda gördüklerini çizmeye devam etti. Kendisini her zaman bir sanatçı gibi hisseden Kate, aynada gördüğü yansıması bir şeyleri ateşe vermesini söyleyen küçük böcek. Duvarlarında, zeminlerinde yüzeye çıkan bedensiz gözler, havalandırmadan tıkırtı sesleriyle ya da bir şeylerin altından sürünerek çıkan gözlü örümceği kağıda dökerek geçirdiği zorlu süreçle baş edebildi. Psikoloji lisans eğitimine devam ederken sosyal medya takipçileriyle çizimlerini, tedavi sürecini paylaşarak aslında insanların şizofrenlerin sosyal hayattan dışlayacak bir durum olmadığını anlatıyor.
Özellikle bu tür kronik rahatsızlıklara sahip olan bireylere yönelik gördüğümüz damgalanma süreçleri ciddi derecede bu kişilerin sosyal uyumunu, tedaviye uyumunu, işlevselliğini bozuyor.
Gerçek ve gerçek dışı olanların arasındaki farkı ayırt edemeyecek noktaya gelen birine asosyalliğe sürükleyerek temel hazırlamak bir nevi kasten saldırmak değil de nedir?
Burada en fazla aslında rastladığımız zorluklardan bir tanesi bu kişinin şizofreni tanısı üzerinden tanımlanması. Halbuki bu bir klinik zorluk.
Bilim dünyasının hala daha kesin bir sebep sunamadığı şizofreni, genetik yatkınlıkla beraber beyin kimyasının bozulması, beyin anomalisi ve travma, stres, iletişimsizlik gibi nedenlerle de baş gösterebilir. Şizofreni tanısı almış kişilerin beyin yapıları incelendiğinde mikroskop bile olmadan fark edilen belli başlı şeyler var. Beynin iç kısmındaki sıvıyla dolu olan yerler, şizofreni hastalarında daha büyük bir alan kapladığı görülmüş. Alanın uzmanları beyin hastalığı olduğunu kabul etseler bile kesin bir şekilde bunu ifade edemiyorlar. Dopamin ve glutamat denilen nörotransmitterlerin de dahil olduğu beyin kimyasalının bozulması şizofreniye zemin hazırlar. Yine de uzmanların dahi suçlu olarak gösterdiği bir tanedir. Dopamin. Mezolimbik yolaktan fazla salgılanması, aynı zamanda mezokortikal yolaktan ise az salgılanması birikmiş bir dopamine yol açar. Şizofreni tanısı almış kişilerde gözlenen bu durum nasıl olduğunun bir açıklamasıdır. Tek başına bir hormonun hem fazla hem de az olması tanıyı almak için yeterli bir sebep değildir.
Bunların her birisi bir araya geldikten sonra bu tablonun başladığını görüyoruz. Dolayısıyla tek bir faktöre bağlanabilecek bir tablo değil.
Ayrıca pozitif semptom olarak kategorize edilen kişide hareketliliğe sebep olan dağınık düşünce, dağınık davranış, birbirini takip eden ahengi olmayan hareketler, sanrılar ve olmayanı görme, duyma, yani halüsinasyon belirtilerinden en az iki tanesini
Bir de hezeyanlar, halüsinasyonlara sahip olma ve konuşma ve davranışlarda aşırı uçlarda bulunma olarak tanımlayabileceğimiz pozitif semptomlar olarak, pozitif belirtiler olarak kümelendirme yapıyoruz.
tam tersi yönde hareketsizliğe iten, mizaçta duygu durumunu yansıtmada donukluğa neden olan, zevk alamama, düşünce fakirleşmesi, yani diyaloğa girememe ve irade bozulması gibi belirtileri toplayan negatif semptomlardan en az bir tanesini de aynı anda seyrederse tanıyı alabilir.
Sosyal geri çekilme belirtilerini görüyoruz kişilerde. Bunlara negatif belirtiler olarak adlandırma yapıyoruz.
Paralelinde eğer ailede yatkınlık varsa, çevre faktörleri de etkilenirse şizofreni patlak verebilir.
Dolayısıyla bir kişide pozitif bulguların olması ve negatif bulguların olması ve bunun en az 6 ay süreyle devam etmesi durumunda şizofreni tanısının konulabileceğini söyleyebilirim.
Bazı görüntülemeler şizofreni tanısı almış kişilerin beyin yapılarında ve merkezi sinir sisteminde diğer insanlara göre farklı sonuçlar veriyor. Genç ergenlik itibariyle yani 20'li yaşlarda ilk belirtilerini vermeye başlayan şizofreni aslında filmlerde veya kitaplarda anlatıldığı gibi korkutucu, tehlikeli veya vahşi biri yapmaz kişiyi.
Ama anekdotal vakalar ve bunların medyaya ya da işte sanat eserlerinde vesaire işlenmesi aslında bu algıyı giderek daha da fazla artırıyor.
Yani her şizofreni hastası tehlikeli değildir.
Ama istatistiklere baktığımızda şizofreni rahatsızlığı bulunan bireylerin şiddet davranışlarının normal toplumdaki bireylerin gösterdiği şiddet davranışlarından daha az olduğunu biliyoruz.
Hayatın tamamına yayılan ve allak bullak eden gerçeklik algısına dair bozukluklar olan şizofreninin hakkında bilinenler hala daha fazlasıyla sınırlı. Çünkü anormal denilenin normali nedir bu da bilinmiyor.
Siz de bu özellikleri yaşıyorsunuz, biz de. Yalnız siz karşılaştığınız şey hakkında karar verdiğiniz zaman noktayı koyuyorsunuz ve orada o iş bitiyor. Fakat biz o noktayı koyamıyoruz. Aramızdaki tek fark bu.
1911'de literatüre giren şizofreni, farklı hastalarda farklı tedavi alternatifleriyle beraber karmaşık sendromlar ve belirtiler çıkarabiliyor. Üstelik tedavinin amacı iyileştirmek, tamamen kurtarabilmek değildir. Çünkü bu zaten mümkün değildir. Esas amaç ise negatif ve pozitif olarak ayrıştırılan semptomları gidermektir. Remisyon, yani 2 aydan kısa süreli iyileşme olarak tabir edilen kronik hastalığa sahip kişilerin hastalığın bulunmadığı evreye, yani iyileşme aşamasına getirebilmektir. Sanki kolesterol, tansiyon veya diyabet hastasıymış gibi yaşamı boyunca ilaçlarını kullanarak ve psikoterapiyle bunu destekleyerek yapması beklenir. Fizyolojik problemler seyrederken kişinin kendi hayatındaki stres faktörleri, maruz kaldığı düşmanca ifadeler, ağır eleştiriler şizofreninin epizot dedikleri ayrı ayrı ataklarını tetikleyecek niteliktedir. Sadece tek bir nedenle yaşanmayan şizofreni, Birden fazla risk faktörünün bir araya gelmesiyle yaşanıyor.
Şimdi hiçbir psikiyatrik tabloda ya da duygusal zorlanmada herhangi bir bu tablonun tek bir nedeni saptanmıyor. Dolayısıyla bütün tablolarda olduğu gibi, bütün klinik durumlarda olduğu gibi şizofreninin de altında yatan ya da nedeni olan diyebileceğimiz tek bir faktör yok, tek bir etken yok.
Bazı risk faktörleri tetiklerken bazıları şizofreniye zemin hazırlıyor.
Such as seeing the color red is very triggering for me.
Kişinin bildiği, benimsediği düşünme, anlama ve algılama durumlarının kendisinin bile bilmediği ve anlayamadığı bir hal almasıdır aslında şizofreni. Sadece toplumdan değil, kendi bilincinden de koparak bilinç dışına gitmesidir. Köşeye sıkışması ve iç dünyasının en derin noktalarına, en dibe doğru düşmeye başlamasıdır. Yaşayan kişilerin tecrübeleriyle aydınlatılacak ve farkındalık kazanılacak bir durumdur.
Farz edelim ki biz sizle konuşurken işte dışarıdan bir korna sesi geldiğinde o korna sesinin kendisiyle ilgili olduğunu ve belki kendisine bir mesaj verme amacıyla bu kornanın çalındığı gibi ve bununla ilgili de saatlerce, günlerce meşguliyeti sergileyebiliyorlar.
Bu bir hastalık değil, bu bir problem. Çözülmemiş, çözümünden dahi kaçılmış, çözümünün zorluğu ve imkansızlığıyla giderek çetrefilli hale gelmiş bir durum.